Samsun'da yaşayan Kaşif Sevinç, pandeminin başladığı iki bin yirmi yılından günümüze kadar doksan sekiz kere korona testi yaptırdı. yedi dozda aşı oldu sayın seyirciler. Koronavirüse yakalanmadı.
doksan sekiz test oldu, yedi doz aşı yaptırdı. Koronavirüse yakalanmadı.
Yaklaşık doksan sekiz tane testi var.
Koronavirüs salgını bazı insanlarda üst düzey korku ve kaygıya yol açıyor. Bu durum Samsun'da esnaf olan altmış iki yaşındaki Kaşif Sevinç'te de ortaya çıktı. Sevinç, korona endişesi yüzünden tam doksan sekiz kez Covid testi yaptırdı. Hatta aynı gün içinde üç test yaptırdığı bile oldu.
Mesela bir günde hem Çorum'a verdim, hem Merzifon'a verdim, hem Samsun'a verdim bir günde üç test.
Ortalama ayda dört kere test olan Sevinç hastalıktan çok korktuğunu ve koronavirüsün psikolojisini bozduğunu belirtti.
Hastanede ya amca sen gelip burada kapacağım bu hastalığı. Sen bir şeye kork, ikide bir geliyorsun dedim, kova korkuyorum. Mesela evime çocuklar, torunlarımı koymadım.
Koronavirüse yakalanmaktan çok korkan Sevinç böylece hem kendini hem de çevredekileri korumuş oldu.
Hem kendini korumuş, hem maske, mesafe dikkat etmiş, hem de aşılarını e, olmuş bir hastamız ve pandemi e, Kaşif için bitti sayılır. Yaklaşık doksan sekiz tane testi var.